Almanlar bu marketleri neden sevdi? Aldi'nin sahibi neden kaçırıldı? Aldi ve Lidl neden bu kadar ucuz? Markaların bilinmeyen dünyasına hoş geldin. Burası NOVABRANDİA. Avrupa'da bir şehir düşün. Paris olabilir, Berlin olabilir, Roma olabilir. Sokağın köşesinde bir tabela görüyorsun. Lidl. Biraz ileride başka bir tabela, Aldi. Ve o an fark ediyorsun. Bu iki market sadece market değil, bu iki isim Avrupa'yı ele geçirmiş durumda. Peki nasıl? Nasıl oldu da iki Alman marketi kıtanın alışveriş düzenini değiştirdi? Bugün NOVABRANDİA'da bu gizli savaşı anlatıyoruz. Lidl ve Aldi. Bu hikaye Almanya'da başlıyor, İkinci Dünya Savaşı sonrası. Ülke yıkılmış, insanlar fakir, raflar boş. O dönemde kimse şunu düşünmüyordu. Organik mi? Premium mu? Tek bir soru vardı. En ucuzu hangisi? Ve işte indirim marketlerinin doğuşu böyle başladı. Aldi'nin temeli iki kardeş tarafından atıldı. Karl Albrecht, Theo Albrecht. bin dokuz yüz kırklı yıllarda annelerinin küçük bakkalını devraldılar. Ama onların bir hedefi vardı. Market dünyasının kurallarını yıkmak. Süpermarketler şık olur, çok ürün satar, reklam yapar. Aldi tam tersini yaptı. Az ürün, az masraf, en ucuz fiyat. Bu bir market değil, bir sistemdi. Aldi'nin mantığı şuydu. Mağaza süslü olmayacak. Raflar basit olacak. Personel az olacak. Çünkü her masraf fiyatı yükseltir. Ve Aldi'nin yükselmesi için tek şart vardı. Ucuzluk. Ama Aldi'nin hikayesinde karanlık bir bölüm var. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Theo Albrecht kaçırıldı. Evet, bir market zinciri sahibi kaçırıldı. Fidye ödendi. Ve Theo Albrecht o günden sonra tamamen içine kapandı. Aldi'nin gizemli yapısı. İşte biraz da buradan gelir. Aldi reklam yapmaz, röportaj vermez, kendini göstermez. Çünkü Aldi bir marka değil, bir gölge imparatorluktur. Aldi büyürken Almanya'da başka bir oyuncu hazırlanıyordu. Lidl. Lidl'in arkasındaki isim Dieter Schwarz ve Schwarz'ın hedefi basitti. Aldi yaptıysa ben daha büyüğünü yaparım. Lidl daha modern mağazalar açtı, daha agresif genişledi ve pazarlamayı Aldi'den iyi kullandı. Bu noktada savaş başladı. Aldi sessiz, soğuk, minimal. Lidl renkli, reklamcı, daha halkçı. Ama ikisinin ortak sırrı aynıydı. Maliyet öldürme sanatı. Peki Lidl ve Aldi nasıl bu kadar ucuz? Çünkü ürünlerin çoğu ünlü marka değil, onların kendi markası. Buna private label deniyor, yani marketin ürettiği ürün. Aynı fabrikada üretilir, aynı kalite olabilir ama üstünde Coca-Cola yazmaz, üstünde Aldi yazar ve fiyat yarıya düşer. Bu sistem perakende dünyasında devrim yaptı. bin dokuz yüz seksenlerden sonra Lidl ve Aldi şunu fark etti. Almanya artık küçük ve Avrupa'ya açıldılar. Fransa, İngiltere, İspanya.
Bugün Lidl otuzdan fazla ülkede. Aldi ise dünyanın en büyük indirim zincirlerinden biri. Bu bir büyüme değil, bu bir fetih. Her ekonomik kriz Lidl ve Aldi'ye yaradı. iki bin sekiz krizi, pandemi, enflasyon. İnsanlar pahalı marketleri bıraktı. Ve şunu dedi: aynı ürünü neden daha pahalı alıyorum? İşte o anda Lidl ve Aldi kazandı. Bu marketler sadece ucuz değil, zekice tasarlanmış. Kutularda ürünler, depo gibi görüntü. Bilinçaltın şunu düşünür: masraf yok. Demek ki ucuz. Bir pazarlama numarası. Bir diğer numara, haftalık fırsatlar. Bir gün matkap, bir gün kayak takımı. İnsanlar süt almaya gider, televizyonla çıkar. Bu tesadüf değil. Bu strateji. Bugün Lidl ve Aldi sadece market değil. Onlar birer alışkanlık makinesi. Avrupa'da ucuzluk algısını değiştirdiler. Artık indirim marketi fakir işi değil, akıllı iş. Ve bu savaşı iki Alman devi kazandı. Lidl ve Aldi'nin hikayesi bize şunu gösteriyor. Bazen dünyayı ele geçirmek için teknolojiye gerek yoktur. Bazen en büyük silah basit bir fiyat etiketidir. NOVABRANDİA'da markaların bilinmeyen dünyasını anlatmaya devam edeceğiz. Abone olmayı unutma. Bir sonraki marka savaşında görüşmek üzere.